Arkadaşlar bugün slime yapıyoruz. Hadi karıştırmaya başlayalım. Ebubekir yanlış yaptı birazcık. Ama neyse.
Bu gözükmüyor.
Ya anne rengi belli bitiyor. Rengi gidiyor.
Sıkma.
Anne rengini çok döktün ama rengi gidiyor.
Gitmez annem, pembe olur o. Sim dökeriz.
Şimdi kim mi şimdi?
Ben kimin git? Ne zaman sıktım ki?
İyice karıştırın. Hayır, iyice karıştırın.
Ya bana neden koyuyorsun? Bu.
Bana da.
Kızım ne?
Çok mu?
Tamam yeter yeter, çok oldu.
Bana da.
Çok oldu.
Tamam. Çok oldu. Çok döküyorsun. Tamam.
Anne bana çok oldu.
Anne bana.
Tamam yapın hadi, ellerinizle yoğurun. Kızım slime'ı yoğuracaksın, elini değil.
Hı.
İçine koyun ellerinizi.
Anne çubuğunu çıkarayım mı? Yorma işlemi.
Ebubekir'in yüzü.
<laughs>
Yüzüne bak Ebubekir.
Hiç sevmem.
Hepinize arkadaşlar son şeye
Evet arkadaşlar.
Anne alıyor.
geldik. Yapmaya geldik yani bitirdik.
Slime'larımız oldu.
Şimdi anne masaya yapma.
Kızdım. Allah.
Ben şimdi masaya koyacağım.
Al.
Ebubekir seninki nasıl oldu?
Güzel oldu araba. Aldım.
Arabalı oldu Ebu Bekir'inki. Çünkü Ebubekir arabasını soktu. Bizimki harika oldu.
Anne tabaktan çıkartayım mı?
Çıkart çıkart.
Dur alayım ilk şunları. Ama çıkartma. Hayır, annem kızıyor.
Hayır kızmıyorum.
Anne çıkart.